Onu vereceğiz. Üstüne ciğer kebabını güzel süsleyecek. Ondan sonra ayranından ver emmeğin kafası tutsun. İşin gücün rast gelsin.
Yalçın nasılsın abi? İyisin inşallah. Ya adam direkt adam da zart diye giriverdi.
Allah'ın keremine çok şükür.
Şimdi efendim Kebapçı Yalçın Gaziantep'te oldukça ünlü sevgili kardeşimiz. Sosyal medyada da aslında bir fenomen kendisi.
Teşekkür ederim.
Baba şimdi Gaziantep'e geldik. Sen şimdi biraz önce öyle bir söyledin ki hızlı hızlı geçtin. Şimdi daha yavaş, daha öyle sakin bir şekilde
Şimdi biz alışık da biz yavaş söyleyemedik. Şimdi Antep'e geldin.
geldik abi.
Ne yiyeceksin? Mesela kebap yiyeceksin.
Ne? Kebap yiyeceğim.
Bunun öncesinde biz siz onu bekleyene kadar yarım kavurma. Yani bir onu deyimimiz var.
Yarım kavurma.
Antep'te adettendir. Kebabın öncesi yarım kavurma.
Maşallah.
Biz onu veririk. Sen onu yiyene kadar ardından kebabını hazırlarık.
Evet. Evet abi.
Yanına bir ayran veririk.
Evet abi.
Ondan sonra ver emmeğin kafası tutsun. İşin gücün rast gelsin.
<laughs> Güzel. Şimdi ne yapacağız abi?
Şimdi ciğerimizi doğrayacağız. Kuyruğumuzu doğrayacağız. Ciğerimizi saplayacağız.
Evet.
Ocağa attığımızda o zaman sürecinde biz de size yarım kavurma.
Sen o ara sen bana kavurma vereceksin şurada.
He, he.
He he vallahi güzelmiş. Hadi başlayalım o zaman.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yalçın şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu takipçi falan nasıl çoğaldı böyle ya? Ha? Nasıl, neler yaptın?
Abi biz bir şey yapmadık. İnsanlar sevdi. Bir de Gaziantep'in mutfağı deyince dışarıdan çok merak duyuyorlar. Efendime söyleyeyim, biz de elimizden gelenin iyisini siz sevgili abilerimize, dostlarımıza yedirmeye çalışıyoruz.
Eyvallah.
Ve kendi yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz.
Çok güzel. Şimdi sen tabii hemen bir şey söyleyeyim. Biz bundan bir iki hafta önce Urfa'daydık.
He.
Tamam mı? Urfa'da ciğer yedik. Şimdi Urfa'da yediğimiz ciğerle Gaziantep'te yediğimiz ciğer arasında ne fark var sevgili kardeşim?
Şimdi çok fark var. Bizim genelimiz kuzu ciğeri.
Evet.
Biraz daha orada sanırım çok tüketiliyor. Yetişmediğinden dolayı büyükbaş ciğerleri kullanabiliyorlar.
Dana.
Ha, bir de küçük doğrama yapıyorlar.
Evet.
Ama bizimki ona göre şimdi göreceksiniz. Daha büyük, daha sulu pişimini de göreceksiniz.
Evet. Evet.
Ve insan ciğeri yediği yerde ciğerin tadını alacak. Kuru kuru ekmek yemeyecek.
Çok güzel ya.
Ekmek yedikten sonra zaten ekmekçide ekmek var.
<laughs> Doğru söylüyor ekmekçide.
Adam buna ciğere tekrar.
Git ekmek yemek istiyorsan fırına git kardeşim diye.
Yani.
Fırına git. Çok güzel abi. Buyurun. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videolarda şarkı falan söylüyor musun öyle?
Abi şimdi erkek eşeğe angırmayan olmaz.
Var mı ses? Vay, yakaladın.
Herkes güzel bir şey söyler ama iyi ama kötü der.
Hay maşallah. Hadi bir yandan kesiver, bir yandan da güzel bir şeyler bize söyle be.
Aklıma ne geliyor ki söyleyeyim ben şimdi.
Ya söyle işte be ha.
Oğlum aklıma gelmiyor ki, o an içimden gelmeli ki söylemeliyim.
Hadi içinden gelirse söyle, tamam peki bir şey söylemiyorum sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ciğerleri böyle bayağı bir yaprak yaprak kestik.
Bir şişte kaç tane koyuyorsun baba?
Abi 5-2. Yani 5 ciğer, 2 dediğimiz kuyruk.
Kuyruk.
Ha.
5 ciğer 2 kuyruk. Antep'in hamamları bilir misin?
Bilirim.
Söylesene.
Sen söylersen ben de beraber sana eşlik ederim. Hele Antep'e geldin, şarkıyı belledin mi bellemedin?
Sen başla ben. <laughs> Sen başla ben getireceğim.
Antep'in hamamları sallanır külhanları. Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları.
Hele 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 Antepli. <laughs>
Ver coşkuyu. <laughs>
Ver coşkuyu diye. Biliyorsunuz sokak kuşu her daim en iyisini, en güzelini, en kalitelisini size sunmaya çalışır. Biz de Gaziantep'te en iyilerden bir tanesiyle beraberiz. Abi hazır mıyız?
Aynen. Hazırız.
Hadi buyurun geçirelim.
Başlayayım mı?
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bir yandan şişler geçiyor. 5 tane ciğer, bir tane, ne iki tane?
Şimdi iki ciğer, bir kuyruk, tekrar iki ciğer.
İki tane. Evet. Bir kuyruk. Yalnız büyük büyük ciğerler ha.
Normalde elimizde eldiven olmasa bunu gözümüz kapalı dahi saplayabiliyoruz. Ama hijyen açısından eldiven kullanıyoruz.
Değil mi? Evet. Pandemi kuralları gereği hemen söyleyeyim size sayın seyirciler. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda da aynı şekilde söylemiştim size. Covid-19 kapsamında yapılıyor bütün çekimlerimiz. Burada bugün paket servisi var sadece. Masalar kapalı ama bize özel bir tanıtım amaçlı bir program olduğu için biz şimdi masada göreceksiniz pişirmeden sonra. Orada güzelce yiyeceğiz, gömeceğiz hepsini. Tek tek değil mi abi?
Aynen. Aynen aynen. Göm geçsin.
<laughs> Gömmeden hayat mı olur diyor, değil mi?
Yiğidi öldü desinler. Acından öldü demesinler.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Sen o zaman bu şişleri geçire dur. Ben de burada hemen birkaç bir cümle etmek istiyorum. Efendim ciğerin yanında salata yenir dediler. Ama ne salatası dedik?
Kuru peyvaz.
Kuru peyvaz.
Peyvaz.
Bizim
Yani bizim peyvaz dediğimiz soğanla maydanoz katarsan içerisinde al biber yani kapya.
kapya. Vay arkadaş ya. Yeni yeni şeyler öğreniyorum ha. Vallahi yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Ya şimdi ciğere domates girmez.
Niye?
Sulandırır, tadını bozar. Bunun hakkı soğan, biber, sumak baharat olarak da kimyon olmazsa olmaz zaten. Bunlar mecburi.
Sıra salatamızda efendim. Soğanımız. Maydanoz var değil mi abi?
Evet.
Adı neydi bu salatanın?
Kuru peyvaz. Piyaz derler ama biz Antepçe kuru peyvaz deyik.
Kuru peyvaz.
Ha, içinde maydanoz, soğan, kapya biberi. Bunu sumakla ovalarız biz. Dürümün içine bir de acı biber yatırırız.
Allah. Buyurun abi. Baba kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Baba kaç yıldır yapıyorum? 4. sınıfta babam beni bir lokantaya koydu. Eti senin yemeği benim dedi. O gün bugün ilk köpeği yedim. Babamın yanına gittim. Dedim ki baba beni dövüyorlar. Bir de babamdan dayak yedim. Ondan sonra yediğim kötek yanıma kar kaldı. Dövenlerin de eline sağlık. Allah razı olsun, iyi ki dövmüşler.
<laughs> Evet.
Onu da diyoruz yani.
Meslek öğrenmek Usta çırak ilişkisi.
Ya şimdi, yani şimdikiler öyle değil abi. O yüzden de çırak yetişmiyor.
Şimdi bunun okulu var baba.
Okulu da vardı abi. Esas canlı canlı okuyacaksın bunu.
Değil mi?
Kitaptan kalemden bu olmaz. Yani seveceksin, gönül vereceksin.
Pratik ayrı, teorik ayrı.
Elin yanacak, kolun yanacak, dumandan gözün görmeyecek.
Değil mi?
Ayakların ağrısından yatamayacaksın.
Şu, vallahi baba ben sana söyleyeyim mi? Şu zaten kıvama gelene kadar yıllarını veriyorsun değil mi? Doğru söylüyorsun. Şimdi efendim salatamız oluyor. Yavaş yavaş. Bunun hemen üstüne bir... O biber mi abi o ya?
Bu kapya biber yani tatlı biber.
Kapya biber. Ha, tatlı biber.
Renk katar, bir şey yapmaz yani.
Ha, çok güzel.
Acı olmaz bundan.
Efendim kapya biberimizi de içine doğruyoruz. Sonra sumak atıyoruz.
Sumak atacak, ovalayacak.
Çok severiz. Size çarşıda göstermiş olduğum sumak var ya. Aha da işte ondan. Gördün mü bak. Heh, buyurun. Al bunu buradan. Göremiyoruz.
Önce böyle hafif soğanı soğanla ufalayacağız.
Evet.
Ondan sonra böyle
Karıştırıyoruz.
karıştırdık. Şu an bu hazır abi.
Evet. Hazır mıyız abi?
Bu hazır abi. Şimdi ocağa gidecek.
Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden bir göz açıp kapayıncaya kadar ocağa götürüyorum sizi.
Bismillah.
Şimdi efendim Bismillahirrahmanirrahim dedik ve arkasından şişlerimizi ateşe verdik. Allah Allah Allah.
Şimdi bu peynir gibi aynı kızaracak.
Peynir gibi.
Cam gibi olacak.
Yemin ediyorum çıtır çıtır sesler <laughs> geliyor şu anda. Baba, ne baba? Bekleyene kadar biz ne yapalım biliyor musun? Sen bu hani ne yapıyorduk?
Antep'te adettendir kebabın öncesi yarım kavurma. Şimdi ben size yarımşar kavurma vereceğim.
Yalçın bir şey söyleyeceğim sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu nasıl yapıyoruz abi? Bana bunu söylesene.
Abi bunu nasıl yapıyoruz? Bunun içerisinde akciğer, karaciğer karışımı var.
Evet.
%50-50.
Evet.
Yağla, soğanla kavuruyoruz. Ciğeri kavurduktan sonra efendime söyleyeyim sonrasında soğan atıyoruz.
Evet.
Al biberle buluşturuyoruz. Soğan da öldükten sonra yani tabiri caizse solduktan sonra baharatla bulaştırıp bunları biz yani normal süreçte günlük bir 100 kilo kadar tüketiyoruz. Ama şu an pandemiden dolayı misafir kabul edemiyoruz.
Maşallah ya.
İçeride yasaklar var.
Eyvallah.
Hemen bunu ne edecek?
Şimdi
Kimyon alayım arkadaşlar.
evet, bekleyene kadar yarım kavurma veriyorsun herkese değil mi?
Şimdi buna hafif böyle piyaz atıyoruz.
Evet.
Normalde ben sade yerim, sevmiyorum ama piyaz olması lazım. Böyle hafif kimyon, bir tane limon, iki damla, üç damla. Tabi bu isteğe bağlı.
Evet. Bir böyle mi yiyeceğiz bunu ya?
Bunu böyle hemen iki soğum kıvırıcın. Bunu hemen abi şeyle büküyoruz.
Ay maşallah. Onu altından da Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ya ama sen ne yaptın ya? Ya ama ya ben yiyecektim ya.
Kendi yemediğimizi satmıyoruz. Önce yedirek, yiyek sonra sana verek.
He. İşler geldi. O neydi öyle ya? Ha? O neydi öyle ya?
Abi ciğer gözyaşını dökecek. Ağlamazsa.
Çocuklar geldi. Şimdi efendim hemen bir şey söyleyeceğim size.
Buyurun.
O çıkarkenki ses neydi öyle abi ya?
Abi bu kebabın gözyaşları.
Kebabın <laughs> gözyaşları.
Kebabın gözyaşları onlar.
Kebabın gözyaşları. Abi hakikaten kebabın... Benim de gözyaşlarım var abi şu an. Benim de gözyaşlarım akıyor yani.
Allah razı olsun abi.
Baba eline koluna sağlık ya. Bu gerçekten bu bir porsiyon değil mi şimdi?
Afiyet olsun. Bu bir dürüm.
Bu bir dürüm.
Evet.
Bu dürüm mü yapıp yiyeceğiz?
Ha, bunu dürüm edecek şimdi.
Çatalla yiyemeyecek miyiz?
Şimdi ben şu eldiveni çıkarayım. Nasıl olsa kendime yapacağım.
Eldiven çıkar. Aynen.
Sen bana bak, sen de sonra kendin et.
Aynen.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Buyursunlar abi. Şimdi ne yapıyor?
Şuradan hafif peyvaz attık abi.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Şu acı biber olmazsa olmaz.
Evet. Alışırız artık acı bibere ya.
Ha, şunu şuraya tak. Efendime söyleyeyim. Bir acı tuzu belli olsun benimkinin.
Evet. Ben almıyorum o kadar tuz. Tansiyonum var.
Yaşın genç bir şey olmaz. Kimyon olmazsa olmaz.
Kimyon zaten olmazsa olmaz yani. O baharat.
Ben bu isteğe bağlı.
Limon.
Ben kebaba limon sıkmadan yiyemem.
Eyvallah.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedim bak abi.
Bildiğin ekmeğin içine göm. Oba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kendimi bırakacağım şu an buraya. Adam öyle bir yiyor ki. Baba afiyet olsun.
Sağ ol ya, beraber olsun.
Ayran da güzel. Ben bir ayrandan bir alayım da ondan <laughs> sonra şey yapacağım şu an. Aa.
Biber de bibermiş ama ha.
Peki şimdi sana hemen bir şey soracağım. Ne kadar böyle bir dürüm?
Şimdi böyle dürüm abi. Bütün mezeleri dahil her şey içinde 22 lira.
Ne diyorsun ya?
He.
Ucuzmuş.
Abi ne diyecek?
Ucuz yani. Vallahi ucuz, çok güzel.
Tabii burada pandemiden dolayı şu an hazırda olmayan meze çeşitlerimiz var.
Tabii. Yani şu anda tekrar ediyorum. Covid-19 kuralları gereği zaten burası kapalı. Oturmaya paket servis var ama bize özel bir tanıtım için şey hazırlandı, masa hazırlandı. Tam anlamıyla zaten inşallah bu beladan kurtulduğumuzda geldiğinizde daha fazla çeşit göreceksiniz.
Yani.
Doğru mudur baba?
Doğru doğru.
Baba ben artık çok sabırsızlanıyorum. Öyle bir yiyorsun ki yani yok şimdi değil. Ben kayıttan sonra <laughs> yiyeceğim.
Başta.
Kayıttan sonra yiyeceğim ben. Çünkü şu anda bu sevgili seyircinin böyle görmesini istemiyorum beni, anladın mı? Böyle canhıraş bir şekilde yiyeceğim.